Ben Adıladı ve Yasemin Adıladı ve geldi. Çok vurduk. Ve kardeşi geldi ona yani odamıydı. Ve üstüne geldim. Yine ders taktım böyle. Bu video okula gittim. Dersine gittim. Bakın üzeri çok güzel görünüyor. Ve yani lokacık kim adalısın. Kim var? Ne oluyor? Telefon bir şey oluyor. Eliye bakın, eliye bakın. Burayı tutuyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Elim tutamıyor. Burayı tutuyorum arkadaşlar. Bakın elim sarılıyor. Bakın böyle. Çatı patat var ya, o kız oraya geldi. Ve sözlesi gelmiş. <laughs> Sonra bu da. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kimdi onu biliyor musun? Tunan annesi Donili. <laughs> Bakın bir hesap burada. Bakın onun sabah oldu. Sen biliyorsun. Ağzım bir şey söyleyeceğim size burada var. Kim Donili biliyor musun? Fakat Donili. Biliyorsun, ben gördüm, hesaptan gördüm. Yani Donili varmış. Ona bakın gitti pasajak. Bakın benim topum var. <laughs> Çok tatlı. Evet. Bakın gene odayım. Gene odamı giydim. Falan şimdi sirkleyeceğim arkadaşlar. Ben çok yoruldum. Eminim inşallah olacak, korkuyorum arkadaşım kahveli. Abo. Bakın ben sana aldım. Şuna hediyesi var ya sepoda. Ama kana çıkıyor. Bana güzeldi. Koran yok. Aa! Başladı. Vay eminim. Ana! Ana! Erdoğan'ın karısı bu. Evet. Oo. Bilmem. Ona bazı kanallara gelmiş. Peynirle. Aldım ve e, Fokadoneli ona da gerçek batacak. Bakın aldı. Geldi.